Ahmet Bey, görüşme talebiniz olmuş.
Doktor hanım, yine aynı şeyler olursa hemen arayın dediğiniz için aradım.
Ahmet Bey, ben artık size bakamayacağım. Yani doktorunuz olarak. Siz Amerika'ya gittiğinizden beri yengenizle ilgileniyorum. Size başka birini tavsiye edeceğim.
Bütün bu olanlar yarım saat içinde oldu ama.
Ne zamandır tanışıyorsunuz?
Bugün tanıştık ama başka bir şey düşünemez oldum.
İlaçlarınızı al...
Uzun süredir almıyorum. Ya o kadar güzel ki.
Bakın Ahmet Bey, size her zaman söylediğim gibi başka şeyler düşünmeye çalışarak bunun bir yanılsama olduğunu...
Belki bu sefer gerçektir. Belki tedaviye ihtiyacım yoktur.
Yine de Ahmet, sizin durumunuzda biri için bunun tehlike arz ettiğiniz...
Kesildi. Ama benim dengemi bozmayınız. Güzel şehir.
Şalı bana vermek yerine neden kapıyı asmayı tercih ettin?
Gece yatmadan önce beni düşün istedim. Meraklan.
Anlıyorum.
Ee, seni bırakmamı ister misin?
Yok sağ ol, gerek yok. Ben giderim.
Peki.
Merhaba, rica etsem bagajı açar mısınız?
Ne tarafa?
Balat.
Çok trafik var abla, alamam.
Hadi ya.
Köpekli alamam, kusura bakmayın.
Allah Allah.
İstanbul'da taksi bulmayı kolay mı zannettin? İstanbul dersi bir, taksiyi görmen taksiye bineceğin anlamına gelmiyor. Yardım edeyim mi?
Teşekkür ederim.
Alo. Alo Handan.
Vardın mı otele?
Yok daha varmadım da. Ya bu senin yolladığın konum doğru yeri göstermiyor. Biz şu an neredeyiz Ahmet?
Balat.
Biz şu an Balat'tayız.
Ahmet mi? O mu götürüyor seni?
Ee, Handancığım sen bana tekrar yollar mısın konum lütfen? Bekliyorum.
Macide diyorum. Alo.
Kimdi o?
Handan benim en yakın arkadaşım.
Oteli o mu buldu?
Evet, onun daha önceden bir arkadaşı çok uzun süre kalmış burada.
İnsanın başka bir yer bulamadın mı diyesi geliyor.
Yani <laughs> ne yapalım? Herkesin parası her yere yetmiyor.
Onun için söylemedim. Yani aslında Balat güzel semt yani güzel yerler ama yıl olmuş iki bin yirmi iki. Yani ne kadar bakımsız. Mesela Avrupa'da, Amerika'da olsa evinin çitini bile istediğin renge boyayamazsın.
Duralım. Ben ineyim burada.
Evet. Ne oldu, yanlış bir şey mi söyledim? Arabada söylediklerimi alınmadın değil mi?
Ne münasebet, olur mu öyle şey?
En azından taşımana yardım edeyim.
Yok yok, hiç gerek yok, sağ ol.
Ee, oh, emin misin?
Evet evet, teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Ee, yemek diyecektim.
Efendim?
Bir gün birlikte yemek yer miyiz?
Kısmet.
Lütfen kabul et. Bir de takip isteği yolladım sana.
Gördüm.
Aramanı bekleyeceğim.
Hanımefendi, çantanızı unuttunuz.
Bana mı seslendiniz?
Yok, hayır. Hoşça kal.
Gel.
Sana mı kaldı? İşsiz herif. Sana mı kaldı? Bin şu arabaya. Çabuk.
Anneciğim,
Canım gel. Ay herkes bıraktı şu şekeri, ben bırakamadım.
senin tek kötü huyun bu olsun.
Oo, benim tatlı dillim. En sevdiğim oğlum benim. İnsan evlat ayırmaz derler ama çok saçma. Ben ayırırım vallahi. En sevdiğim sensin. Ee, anlat bakalım. Nasıl geçti Ankara işler, haberler?
Abim için her şey hazır. Yakında Kazım Işık politikaya atılır ve önünde sonunda bu ülkenin Sağlık Bakanı olur.
Hmm. Peki yerine kimi bırakacak?
Beni tabii ki.
Cihangir onu bırakması için elinden geleni yapacaktır.
Bu içten güçten ne anlar? Abim de bunu gayet iyi bilir.
Cihangir ona yumuşak karnından yapıştı. Karısıyla ilişkisi çok uzun zamandır böyle üç kişilik bir ilişki. Cihangir olmasa Nini'yi idare edemez. Bunu hafife alma.
Abim her zaman akılcıdır.
Evet ama adil değildir, menfaatçidir. Cihangir'le seni birbirinize bağlamadan rahat etmez. Seni Cihangir'le denetlemenin her zaman bir yolunu bulacaktır. Ve aranıza hep bir sorun bırakacak ki hakem olarak hep ona ihtiyaç duyun.
Böyle bir şey yapacağını hiç zannetmiyorum.
Onu benim kadar iyi kimse tanıyamaz.
Anneciğim, eğer beni hafife alırsa hayatının hatasını yapmış olur.
<laughs> Boşuna demiyorum en sevdiğim sensin diye. Biliyor musun Tunç da sana çok güveniyor. Sektör için çok büyük bir şans olduğuna inanıyor.
Sence ilk görüşte aşk diye bir şey var mı? Birisiyle tanıştım.
Ay işte bundan korkuyordum Ahmet.
Anne, ne olur öyle Ahmet deme. Bak ben kaç sene tedavi oldum. Ayrıca bu sefer farklı. Sen de görseydin, bu kızı kim görse çarpılır derdin.
Aferin.
Anne?
Hah, vardın mı?
Evet. Şimdi girdim odaya.
Ha, iyi. Ee, adam mı bırakmış seni şu trendeki?
Ay anne yok artık ya. Senin başka işin gücün yok mu?
Hah, senin için umutlanmaktan başka mı? Vallahi yok.
Evet anneciğim. Sen nasılsın? İyi misin?
E, kutuyu ne yaptın? Macide ne oldu? Macide kayıp mı ettin?
Anneciğim ben seni sonra arayacağım, tamam mı? Haydi görüşürüz. Macide ya.
Sonunda beklediğim telefon geldi galiba. <clears throat> Alo.
Alo Ahmet, Macide ben.
Bu kadar çabuk geri döneceğini tahmin etmiyordum.
Ee, Ahmet, ben senin arabanda bir çanta unuttum. İçinde çok önemli bir şey var.
Aa, öyle mi? Ee, bir baktırayım ben o zaman.
Benim onu senden acilen almam lazım. Onu sakın kaybetme, olur mu?
Tamam, merak etme. Yemekte alırsın.
Daha erken alsam olmaz mı?
Mümkün değil.
Çıkarcılık yapıyorsun ama.
Vallahi Macide Hanım, kusura bakmayın ama insan geri dönmek istediği yerde bir şeylerini unutur.
Ben psikoloji okudum. O iş öyle olmuyor ama neyse.
O zaman bunları yemekte konuşmaya devam ederiz. Haber vereceğim. Görüşürüz, hoşça kal.
Oo, Ankara'dan abim gelmiş, evde bir bayram havası.
Ne yapıyorsun kız? İyi misin?
İyi vallahi işte. Bodrum dönüşü enerji patlamaları. Sen de haberler. Ne oldu, başlandı mı Kazım abimle büyük kavgaya?
Yasemin ileri geri konuşma kızım. Hadi işine bak.
Bu evde doğruları söylemek hep suç abicim. Ama ben baştan söyleyeyim ha. Yani böyle bir durumda kesinlikle yerim Kazım Işık'ın yanı bilesin. Yani sonra kimse bana kırılmasın yani. Seviyorum seni kız.